Merhabalar sevgili balık burcu arkadaşlarım. Bugün sizler için Mart ayına özel bir su falı açılımı yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar, balık burçlarını hep böyle sona bırakıyorum diye bana birazcık küsüyordunuz, yorumlarınıza yazıyordunuz. Ben de balık burçlarını bu defada yine Mart açılımlarımda da böyle hemen erkenden bakmak istedim. Tabii ki ben istemiyorum ki kimsenin gönlü kırılsın. Çünkü hepinizi çok seviyorum dostlarım. Şöyle hemen açılımımıza başlayalım mı sizler için? Evet arkadaşlar, Mart ayını yorumlayacağız. Sizler dileklerinizi tuttuysanız ben de hemen başlamak istiyorum. Evet. Arkadaşlar, kime ah ettiniz böyle? Bu kadar böyle bir ah etmişsiniz. Gönlünüzü kıran, acıtan bir insana siz ah etmişsiniz. Onun bir de yanında birisi var böyle. Yanında, yakınında dolaşan birisi var. Ondan da bir zarar almış olabilirsiniz. Ya da ardında birisi var böyle gizli saklı duran. Ama sizin ah ettiğiniz insanın böyle hayatındaki sıkıntılı haberlerini alacaksınız siz Mart ayı içerisinde. Canınız yanıyor sizin. Görüyorum balık burcu arkadaşlarım. Çok dua etmişsiniz siz. Ellerinizi açmış dua etmişsiniz. Gönlünüz, siz susmuşsunuz. Kalbiniz ah etmiş o insana. Öyle bir tepe taklak oluyor bu insan. Ve siz bunun haberini alıyorsunuz. Arkadaşlarım şimdi burada sizin ise gözyaşlarınızı artık sildiğinizi görüyorum. Kendinize bir zaman biçiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben şu kadar zamana kadar şunları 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 yapacağım. Hayatımda şunları gerçekleştireceğim. Bir plan yapacağım, bir program yapacağım. Bundan sonra ayağa kalkacağım. Ayaktayım, güçlüyüm. Her şeyi başarabilirim, bu mücadeleyi verebilirim. Ve Mart ayında özellikle planladığınız, projelendirdiğiniz şeyler olacak. Bazı şeyleri paylaşacaksınız, bazı konuları susacaksınız. Sustuklarınız var, paylaştıklarınız var. Yeteri kadar, gereği kadar konuşacaksınız arkadaşlar. Bunu gördüm. Ta ki istediğiniz hedefe ulaşana kadar. Nedir bu? Ben istiyorum ki işte bir işim olsun veya ben istiyorum ki işimde başarılı olayım. Veya ben istiyorum ki haneme, evime, yuvama huzur gelsin, mutluluk gelsin. Benim bir çabam var, benim bir isteğim var, hedefim var veya bir sınavım var. Anlatabiliyor muyum? Hedefiniz her neyse. Bununla ilgili planlarınızı yapıyorsunuz Mart ayı içerisinde. İnşallah gerçekleştireceksiniz diyorum. Kaygılarım, korkularım bir kenarda dursun diyorsunuz. Artık kaygı, korku yok. Korkmuyorum. Her şey Allah'tan zaten. Ben ileriye bakacağım. Kötü insanlar mı, negatif insanlar mı? Onları hayatımdan eleyebildiğim kadar eleyeceğim. Eleyemediklerim var. Mecburen görüşmek durumunda olduğum insanlar var. Onlara da gözlerimi de kapatacağım, kulaklarımı da kapatacağım. Arkadaşlar çok canınız yanmış. Siz Mart ayında Zihninizi bir kere temizleyeceksiniz. Ben diyeceksiniz ki ben bu insanları ya da bu acıları ya da bana yaptıklarını düşünerek dahi artık kendimi üzmek istemiyorum diyorsunuz. Ve başka şeyler, başka hedefler belirliyorsunuz. Şimdi sessiz, sakin bir kadın görüyorum. Lütfen uyumlandığı şekilde kabul edin arkadaşlarım. Bayanlar veya erkekler için ayrı bir açılım değil. Bu tabii ki kolektif bir açılım ve gördüklerimi de sizinle paylaşacağım. Ben burada bir kadın görüyorum. Sessiz, sakin bir kadın ve bu sessiz, sakin bekleyişinin içerisinde sanki böyle bir haber bekler gibi, bir adamdan bir haber bekler gibi. Bu adama kırgın, küskün ama biliyor ki onu seviyor ve diyor ki ben de onu seviyorum, ben de seni seviyorum ve sevildiğimi biliyorum. Ben sessiz sakin bekliyorum. Senin bana yaptıklarına rağmen, senin beni canımı acıtmana rağmen ben şu an seni bekliyorum. Nerede olduğunu biliyorum. Ne yaptığını biliyorum az çok. Ama diyor ki bu kadın, sen eninde sonunda benim yanıma geleceksin, bunu da biliyorum. Arkadaşlar sezgilerin de güçlü bu kadın. Evet, bu siz olabilirsiniz. Bu siz olabilirsiniz veya karşı tarafta siz olabilirsiniz. Ama bu kadının sezgilerinde güçlü. Evet, seviliyor. Evet, bu kişi geri dönecek. Hatta şu an neredeyse, ne yapıyorsa, kimin neyse bu kişinin geri dönüşü var. Çünkü gerçekten sevdiğin ve gerçekten sana değer verdiğin insanı bazen geç anlıyorsun. Evet, buradaki adam bu kadının kıymetini biraz geç anlayacak ama dönüşünü görebiliyorum arkadaşlar. Evet, şimdi sevdiğiniz bir insanın başarısıyla gurur duyacaksınız. Evladınız mı, kardeşiniz mi, eşiniz mi, sevgiliniz mi? Böyle bir insanın başarısı nasıl gurur duyuyorsunuz? Seviniyorsunuz, en az onun kadar güçlü olması sizi de mutlu ediyor arkadaşlar. Bu arada yaşça büyük bir adam görüyorum. Evet, kır saçlı olabilir, beyaz saçlı olabilir. Yaşça büyük bir adamdan bir hayır olabilir, bir yardım görebilirsiniz, bir destek görebilirsiniz. İyi bir insan, pozitif bir insan, bir işinizle ilgili yardımcı olabilir. Farklı bir şey verebilir size. Yani çok inatçıymış gibi, asla destek olmazmış gibi, yardımcı olmazmış gibi bir tavırla gelebilir. Böyle davranabilir ama aslında yardımcı olacak. Mart ayı içerisinde böyle görünüyor arkadaşlar. Mart 9'u, 19'u, 29'u, 9'u, 19'u, 29'u. Bir güzel haberiniz var. 9'unda ya da 19'unda ya da 29'unda arkadaşlar. Bir güzel haberiniz var. Mutlu, sevinçli haberiniz var. Almak istediğiniz bir telefon olabilir. Bir telefon gelebilir, bir haber gelebilir. Beklediğiniz bir şey sonuçlanabilir. İnşallah böyle görünüyor. Bu arada Birileri böyle şey mi yapıyor? Böyle akıl veriyor sanki birileri, çünkü bir ışık tutmuşlar böyle önünüzde. Bak ben sana ışık tutuyorum, bak şöyle böyle şöyle yap böyle yap. Yani biraz da bunalmışsınız artık, kimseden bir akıl da istemiyorum diyorsunuz. Ben biliyorum zaten ne olacak, ne yapacağım. Şimdi burada arkadaşlar gördüğüm şeyi de sizinle paylaşıyorum. Burada da bir erkek görüyorum. Orta boylarda bir erkek. Yaptığı fedakarlıklar mı diyeyim veya bir yardım etmiş olabilir. Bakın bir insana yardım etmiş olabilir. Fakat bu fedakarlık seviyesinde bir yardım. Bu erkeğin bu fedakarlığı sadece kendisine zarar vermemiş. Ailesi içerisindeki insanlara da zarar vermiş. Bakın yanlışlık yapmış çünkü nankör bir insana yapmış bu yardımı, bu iyiliği. Ondan bir kötülük görmüş ve şu an sadece kendisi değil hanesi etkileniyor. Belki de uzun süredir böyle. Ve bu kişi bir şeyleri kaybettiği şeyleri tekrar toparlamak istiyor. Bu biraz maddi bir zarar gibi geldi bana ama manevi de olabilir. Ama kaybettiği şeyleri toparlayacak. Bununla ilgili de bir mücadelesinin olacağını görebiliyorum. Evet arkadaşlar, açık tenli bir bayan görüyorum. Kararlıyım diyor. Kararlıyım. Konuşacağım, söyleyeceğim. Bir şeyleri içimde tutmayacağım artık diyor. Evet, önemli bir konuşma yapacak. Açık tenli bir bayan, bu siz olabilirsiniz. Veya sizinle konuşma yapacak kişi de olabilir ama burada sanki böyle geçmişle ilgili konuşulması gerekenler var. İki partner. Ama buradaki kadının çok söyleyecekleri var ve içini dökecek ve söyleyecek. Hatta böyle gözyaşları dökmemek için de kendini zor tutuyor. Duygusal bir kadın, içine atmış bir kadın, artık konuşmanın zamanı geldi diyen bir kadın. Söyleyecek ama karşı tarafın anlaması biraz zaman alır arkadaşlar. Hani bunu da niye böyle diyeceksiniz? Evet, bu iki kişi partner, sevgili bir şekilde bir geçmişleri var. Fakat erkeğin birazcık şey, böyle kafası çok fazla dolu, çok fazla karışık. Başka bir şey, başka bir yerde kafası, başka birisi bile olabilir. Bakın böyle bir kafa karışıklığı yaşıyor. Zaman lazım, zamanla bir odaklanacak da buraya hemen değil. Ama bu kadının konuşmasında fayda var. Yani hiç konuşmamak, hep susmak da iyi değil tabii ki. Bir günü gelecek, o adam bir şeyleri ayacak, yani bir şeyleri anlayacak arkadaşlar. İletişimler güçlü Mart ayı içerisinde. Önemli konuşmalar, görüşmeler, resmi dairede önemli durumlar, atılacak imzalar, yapılacak anlaşmalar söz konusu olabilir. Hepsiyle ilgili güzel, inşallah hayırlı adımlar görünüyor. Yeni başlangıçlar yapılabilir. Bu şekilde gördüğüm sevgili dostlarım, sanki böyle Bir dere akar gibi böyle bir akış başlayacak hayatınızda. Bu maddi bir akış diyelim. Belki bir işe başlıyorsunuz veya maddi anlamda bir şey, bir gelir elde ediyorsunuz. Ve burada o akışın olduğunu görebiliyorum sevgili dostlar. Evet, bir de içinizi ferahlatacak bir şey olacak Mart ayı içerisinde. Bir insan var. Onun içini özünü biliyorsunuz da siz sevdiğiniz insanlara onu çok anlatamadınız. Bu kişi kendi gerçek yüzünü ortaya çıkartacak. Bazı şeyler kendi kendine olur arkadaşlar. Doğru her zaman sonunda gün yüzüne çıkar. Bu geç olur ama doğru eninde sonunda kendini gösterir. Sizin hayatınızda böyle bir şey yaşanacak. Bakın her şey böyle hep böyle şey gitmiyor. Hani ters gitmiyor. İnşallah güzel olayların olacağını görebiliyorum. En önemlisi de bu sizin için özellikle Mart ayında bir kişinin gerçek yüzü ortaya çıkacak ve apaçık ortada olacak. Evet sevgili dostlar, açılımımı sonlandırıyorum. Balık burcu arkadaşlarım, beni izlediğiniz için, zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Beğen butonuna basarsanız, abone olursanız, hala abone değilseniz tabii ki güzel ailem, çok sevinirim. Bana destek olmuş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere.